Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Spider-Man iki bine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız en son ne olmuştu ben de hatırlamıyorum. Bir kasayı patlat kasayı patlatmamıştık lan. Bombayı kasaya atmıştık, altınları parçalamıştık abi arkadaşlar. Veya bilmem başka şeyler de olmuş olabilir, hatırlamıyorum. Neyse kaydedelim, biz devam edelim abi. No diyelim o zaman. Şimdi evet, nereden devam ediyoruz? Scorpion şey olayı varmış. Tamam. Aha.
Joker, I have shut the bank robbery. Son of a dial nine one one. Scorpion's here. You have to.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Uh-oh, Spidey. Scorpion's headed out for
Tamam. Okey, kontrollerde birazcık şey oldum abi şu an. Bir dakika. Ah bak öldü. Lan bir dakika, zamanımız varmış lan, bir dakika. Abi ben zamanımız yok sanıyordum. Neyse tamam, boş ver. Bu niye sinek şey yaparmış gibi ellerine böyle böyle bir şeyler yapar ya, onun gibi bir haltlar oluyor ama. Şu tüpü alayım. Dur abi, tüpü alacağım sadece. Dur. Lan dur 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 dur. İki dakika bir durun ya. Hmm, çok sıkıntılı abi. Ben zaman olduğunu bilmiyordum. Başta aylaklık ettim de. Bunlara hiç yakalanmayacağım abi, yoksa naneyi yeriz. Ha tamam, geldik geldik. Zaten öyle çok süreye de ihtiyaç yokmuş ki abi. Aha. Niye böyle sallanıyor abi? Bu niye böyle sall... Okey, fight geliyor. Fight istiyorum.
Spider-Man?
Spider-Man evet. A oha. O neydi lan? Abi adam bize bir koyuyor. Abi biz öleceğiz ama böyle. Zortladık abi. Ölmeyeceğim. Aa tamam, dur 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 dur, tekniği buldum. Tamam abi, tekniği buldum, okey. Bu, bu şahıs hala... Ha bugunu buldum abi. Hala sallanıyor abi. Yine çıktı abi, bizim her türlü bokumuz çıkıyor. Adam bizi dışlıyor yemin ediyorum ya. Abi bu makine mi bu, ne bu, anlamadım ben. Adam bir yandan şey abi, nasıl desem, o boyutta bir insan olamaz, anlatabildim mi yani? O derece bir anormallik var. Abi yemin ediyorum çıldıracağım ya. Abi harbiden diyorum çıldıracağım ha.
Abi yine bokumuz çıktı. İşin sonunda hep bokumuz çıkıyor abi, ben anlamadım yani. Adam geliyor bir böyle koyuyor, bir böyle koyuyor. Biz ölüyoruz zaten. Kafasına adamın adamın kafasına ofis atıyoruz. Bildiğin ofis atıyoruz yani. Bak ofis masası atmıyoruz. Direkt ofise atalım. Bu adam ölmez abi. Geber. Bak abi tam ben vuracağım sırada, bir şey yapacağım sırada da kaçıyor. Bak. Bak triplere bak abi. Adam tribe giriyor. Bildiğin adam tribe giriyor yani. Böyle bir şey yok ki. Abi biz buna vuramayacağız herhalde. Abi ben herhalde şey yapacağım. Dikkati ona dağıldığı anda biz saldıracağız. Çünkü arkadan saldırdığımızda abi dikkati dağılıyor adamın. Aynen bak çok güzel dağılıyor abi. Hmm. Uzak dur. Uzak dur seni tacizci. Senin kafana bok. Abi dikkatini...
Hello, Peter.
Ah! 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 Dur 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 dur. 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 Ah! Işın atıyor, dur. Bir dakika. Işın atıyor adam. Adam ışın atıyor. Işın ışın. Bize normalmiş gibi adamla dövüşmeye devam ediyoruz. Adam. Dikkatin dağılsın hadi ya. Ah, dikkati dağıldı. Ah al. Artık böyle saldıracağız. Hah evet. Böyle abi ya. Böyle ya. Adam böyle öldürülür. Adam böyle şey olur.
Saving my life.
Aha Daredevil. Kör hoş geldi. Hani adam kör ya.
A Spider-Man made off with Octavius' new invention.
Adamı tükürükle yapıştırmışlar. Abi bir şey soracağım. Herkes elinden bir şey atıyor farkındaysanız. Spider-Man A atıyor. Scorpion ışın atıyor. Aha ne oluyor lan? Baba baba dur dur dur. Şşş. A. Hmm. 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 Yeter. Abi balığa benzedim lan, o neydi? Bak çıktığım anda ağzıma sıçacak o, biliyorum. Ateş ediyor çünkü. Hmm. Scorpion ışın fırlatır. Daredevil da elinden ışın fırlatır. Abi bu ne ya? Bu, bu ışın atma sevdası ne abi? Bir dakika, nereye gideceğiz? Hadi. Hadi. Ateş etme ya Allah'ını seviyorsan. Hmm. Dur. Dur, plan yapacağım. Hmm. Plana gerek yok. Hızlı ve ağlı. Beyazlı. Ne diyorum lan ben? Bir dakika. Ah, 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 dur vurma. Hmm. Ah. Ah. Sinirlendim abi. Mm, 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 mm. Bak abi şu tahtalılardan geçmeyeceğiz. Sonra tahtalı köye gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Şey, videodaydım. Hadi sen de konuş bir şeyler de. Videodayız şu an. Çabuk ol. Bir şeyler söyle.
Arkadaşlar, e, Buğra'nın videosuna dahil oldum şu an.
<laughs>
E, ani bir olay yani.
Ve şu anda ne videosu çekiyorum biliyor musun?
Ha.
İlk üç boyutlu Spider-Man oyunu.
Güzel.
Tabi güzel. İlk üç boyutlu Spider-Man oyunu. Bir dakika.
Oğlum ben seni nereden aradım? Telefondan mı bilgisayardan mı?
Bilgisayar. Bilgisayardan açtım. Abi şu an o kadar patlamalı ki her şey.
Okey okey.
Ah. Ah! Checkpoint aldım, öldüm abi. Buradayım.
Buğra sen canlı yayındaysan benim çıkmam lazım.
Canlı yayında değilim. Normal videodayım işte. Daha yayınlanmadı. Abi iki saattir tırmanıyorum. Abi Xbox'lar abi çok pahalı ya. Yemin ediyorum. Zaten beş tane abi Xbox var. Saça bak. Yay. Yay gibi saçım var. Nereye? Şuraya. Devam ediyoruz arkadaşlar diyeceğim de öldüm. Neyse. Arkadaşlar yanımızda da Mustafa var. Mustafa Yıldırım. Açıklamalara da onun da YouTube kanalını e, koyarım arkadaşlar. Assassin's Creed e, videoları paylaşıyor. Hmm. Mustafa bir şey, bir şey yap. Mustafa yardım et. Mustafa yardım et.
Ne oluyor lan?
Uçuyorum. Mustafa yardım et.
Nasıl uçuyorsun oğlum? Ne yardım edeyim dur.
Uçuyorum bildiğin, ağ atıyorum işte. Nere?
Tamam, neyden oynuyorsun abi?
Emülatörden. İki tane emülatörü bir araya getirdim abi. Böylece hem kontrolcüyle oynayabiliyorum hem de PlayStation bir oyunlarını oynayabiliyorum.
Hayır oğlum, telefondan oynamıyor musun sen?
Evet.
E hani ellen yok.
Burada. Gamepad bağladım, onunla oynuyorum.
Oğlum sen şu telefonu oynamadığın halde nasıl oynuyorsun?
Gamepad bağladım işte telefona.
Ha.
Ve bitti. Yes.
Bu bir P S P oyunu mu peki?
Hayır, PlayStation bir oyunu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
O zaman.
Daha çok böyle videodan videoyu beğenmeyin. Sıfırdan kanalına ve bye bye.
Mi mi ma mo mo mi ma mo ma mo ma mo mi mi ma mo mo ma mo ma mo mi mi ma mo.